dokuz kere mi?
Hürrem yok. Yedi kocalı Hürmüz.
Hürmüz. Hürmüz, Hürmüz.
Yedi kocalı Hürmüz'dü o.
Leyla.
Bu Leyla.
Onu da beğenmemiştim biliyor musun?
Biri koca istiyor, biri kadın mı istiyor şimdi? Öyle bir şey mi?
<laughs> Oo, şu an sen bütün filmografiyi mantıklı bir yere oturttun. <laughs> Şu tarafa döndü. Onu düzelteyim. Tamam. dokuz kere Leyla'yı değil, geçen haftaki videomuzun üzerinden dokuz kere Leyla'yı konuşacağız.
Benim senin şu yendiğim fragman videosundan bahsediyorsun.
Yani yorumlara, yorumlarda ben insanları kışkırttığım <laughs> için e, ben haklı çıktım.
Yorumlara bakılırsa, yorumlara bakılırsa Sadi Believer'lar.
<laughs> Sadi Believer'lar.
<laughs>
Akıl sağlığı yerinde olan insanların e, geneli, videoyu sonuna kadar izleyenler en azından beni tercih etmiş. Tabii benim yorumlardaki yorumlara girelim bakalım.
Hiç de öyle bir şey buradan çıkarılamaz.
Yorumlar, o zaman bu, bu videonun yorumlarına bakalım. O videoyu gidin izleyin, kim haklıymış görelim.
Ona da şuradan ulaşabilirsiniz.
Ama burada aslında geçen hafta ikimizin de anlaştığı bir şeyi e, tekrar yaşamış olduk. dokuz kere Leyla'yı izlemiş, izlememiş e, herhangi bir insansanız şu anda ne kadar kötü olduğuna dair fikirler kulağınıza gelmiştir. Biz bunu şöyle, Sadi fragmanını bile izlemedi. Ben sadece fragmanını izledim. İkimiz de <laughs> filmi izlemedik bu yüzden. Tebrik ediyoruz kendimizi.
Yani sen filmin başına en azından bakmışsın ve fragman artı filmin başı ve hala bir artı etki yok gibi.
Frag... Tamam, fragman artı filmin ilk üç buçuk dakikası şöyle üç buçuk dakikan boşa gitti.
Evet.
Fragman olan üç buçuk dakika değil. O zaten o kadar uzun değil. Filme dair olan üç buçuk dakika.
Evet.
Zaten fragmandan doğru anlamışımı ispat ettim.
<laughs> Ben de afişlerine bakıp Instagram'daki böyle birkaç tane paylaşıma ve bunun üzerine yapılan yoruma bakıp tamamen böyle tabii bunun zaten çok kötü bir şey olabileceğini, senin de izlediğin fragmandan aldığın bilgiyle.
Araştırmacı bir kişiliğiniz var ya. Ama burada ama benim da dahlim var şu an. Ben de haklı olmam gerekir o zaman.
Hayır hayır bu bir dakika, ben zaten bunun öncesinde şerhi koymuştum.
<laughs>
<laughs> Senin bilgilerin de üzerine eklenince daha bir destekli olmuş oldu.
Benim sayemde.
Fragmanın sayesinde bile diyebiliriz buna. Üzülerek söylüyorum ama zaten izlenmesi veya izlenmemesinin hiçbir şey değiştirmeyeceğini e, ben afişlerden bakarak
Evet. Kesinlikle katılıyorum. İzlenmesi bir şey değiştirir. Bu bir şeyi boşa harcamış olursun.
fragmanın izlenmesinden bahsediyorum. Filmden bahseden kim?
Tamam, tamam.
Zaten filmin sen izlenmemesini bile nasıl düşünebilirsin ya?
Tamam. Tamam, haksızım, tamam. Bu arada filmin kendisinden de bahsedecek olursak filme bir ufak da bakmadım değil. Sadi'nin de dediği gibi baktım ama zaten fragmanlarından kendini göstermiş bir filmdi.
Evet.
Zaten eski bir tiyatro oyunuymuş ve aynen de onu andıran böyle mizansenler üzerinden ilerleyen bir film olduğunu kısacık baksanız bile görebilirsiniz. Yani izleyip de keyif alanlar da olmuştur. Böyle illa filmi itin götüne sokmanın bir alemi yok ama e, insanlar tabii içinde Demet Akbağ, Haluk Bilginer'i böyle e, iyi oyuncuları görünce afişte ve fragmanda filmin beklentisi haliyle yüksek oluyor.
Hı. Evet. Olmuyor. <laughs> Ben görüyorum ve bitiyor.
Tamam. Yani oyuncuları gördüğün zaman, yani Ezel Akay da sonuçta ben e, Hacıvat ve Karagöz Neden Öldürüldü'yle Neredesin Firuze'yi çok severim.
Evet.
Gerçekten Türk sinemasında çok ayrı bir lezzeti olan Çok ciddi güzel prodüksiyonlar olan, kendi içinde çok tutarlı güzel filmler. Keyifle izle, izledim hepsini zamanında ve tekrar tekrar izlemişliğim de çok. Öyle bir şey bulamıyorsunuz maalesef tabii baktığınız zaman. Yani Yedi Kocalı Hürmüz'den de ben e, buna benzer bir e, keyifsizlikle ayrılmıştım ama burada senaryo da zaten insanları cezbetmemiş ama bunların, bu videonun da konusu olan esas mesele zaten <laughs> fragmandan belliydi.
Koca isteyen kadınlara karşılık kadın isteyen hoppa.
Kadın, kadın ist- Evet arkadaşlar, katılığa ihtiyacımız var. Daha iyi bir tripod için falan diyormuşum.
<laughs> Kısa bir aksaklıktan sonra ee,
Teknik olarak bazı problemlerimiz var ve katılığa ihtiyacımız vardı da oraya sıkıştırmış olalım.
evet sıkıştı mı şu an?
Sıkıştı sıkıştı. Ee,
Böyle hafif destekçilerimiz girip çıktı mı? İş gereksiz. Kendine çeviriyor bir de ya kamerayı.
hayır orta biraz öyle oldu hakikaten. Bu kadar da demokrat bir insanım yani.
Yani bu yönetmenlerin...
Haksızlığımı da kabul ederim. Bir önceki videomuzu izlediyseniz fragman izleme gerekliliğini dokuz kere Leyla'dan da bir kere daha kanıtlamış olmuş oluruz.
Hayır. Olamazsın.
Olduk ve ben haklı çıktım.
Olamazsın bu şekilde.
Kaybettin Sadi, kabul et.
Çünkü zaten daha afişine bile baktığında zaten diyorsun ki bu böyle doksanların ya da iki binlerin başlarının Yeşilçam'dan çıktık, biraz daha moderniz, iyi film yapıyormuşuz gibi hissediyoruz filmlerinden biri.
Camdan
Yani bu gerçekten gözüküyor. Yani çünkü ya tabii burada bir sürü de şey var. Arada adam var. Hani geçen de Caner Özyurtlu'nun videosunda şeyi gördüm. Biz film yaptık diyor. Bu filmi yaptıktan sonra diyor bunu seçecek kişi, yani hangi sinemalarda, nerelerde gözükecek, hangi salonlara girecek, buna karar veren kişi biz olamıyoruz ya diyor.
Evet.
Yani gidiyorsun diyor. Yani benzetmek yani şey olmasın, böyle e, stereotip gibi olsun demeyeceğim de.
Söyle söyle, ne söyleyeceksin? Kötü, kötü bir şey söyleyeceğim belli. Söyle.
İşte bıyıklı ve hörtlü bir böyle amcanın önüne oturuyorsun.
Linç edelim. Bütün bıyıklılar toplanıp linç edelim. Ne demek istiyorsun?
Hörtlüler de toplansın. Diyor ki yani bununla, böyle adamların önüne koyuyorsun filmi ve bu afiş izletmez deyip gönderiyor diyor.
Evet.
Ya da tamam verin bunu üç beş salona koyalım diyor mesela.
E, sen otomatik olarak batmış oluyorsun.
Sen de diyor o adamın sadece ve sadece o adamın bütün estetik, kültürel, grafik bilgisine dayanarak, yani bağlı kalarak, mahkum olarak e, bu afişi yapmak zorunda kalıyorsun diyor.
Mahkum oluyorsun aslında. Evet.
Tek bir tane adam yani bu diyor.
Yani şu anda da bilmiyoruz işte bu filmin fragmanı ve afişini işte Netflix mi müdahale etti, nasıl oldu bilmiyoruz.
He. Kim yaptı, kime yaptırdı, nasıl oldu?
Ama kim yani ne yaparsanız yapın film zaten genel olarak izleyici tarafından beğenilebilecek bir e, derinliğe sahip olmadığını her yerinden belli ediyor zaten.
İşte ben de oradan dedim ki hani bu afiş böyleyse zaten bunun üzerine düşülmediyse ki Netflix'te yayınlanan Bir Başkadır'ın üzerine çalışılan afişleri, fontları, tipografiyi, grafiği, her şeyi biliyoruz.
Evet. Hı hı. Evet. Aynen öyle.
Yani onda böyle olabiliyorsa Netflix'in içindeki başka bir film de aynı o şekilde olabilirdi ama olmamış.
Ki aslında şu hı.
Demek ki bunun kadar işlen, işlenmiş, bunun kadar çalışılmış Bir Başkadır'dan bahsediyorum. Ee, bir film değil, bir iş değil.
dokuz kere Leyla yani.
Aynen.
Aynen.
Bunu zaten görebiliyorum.
İşte zaten sıkıntısı burada. Bence filmin temel olarak hani fragmandan direkt gözümüze yüzümüze vurulan şey, senin de dediğin gibi afişten de bunu görebiliyoruz.
Ha.
Üzerine hani detaylı düşünülmüş çok, e, yani bütün filmler emektir bu arada. Bir öğrenci filmi bile inanın çok çektim. E, inanılmaz büyük emeklerle ortaya çıkıyor.
Çok çektiniz şefim.
<laughs> Ama üzerine çalışılmıştan kastettiğim şey içindeki her şeyin bir tasarım ürünü olmasından bahsediyorum.
Yani
Mesela Sadi'nin hiç beğenmediği, sürekli kavga ettiğimiz Arrival'daki uzay mekiklerinin, uzay gemilerinin onun yarım yumurta dediği şekilde tasarlanması bile aslında filmin anlatmak istediği şeyle bir bağlantısı var.
yok.
İşte bu gibi tasarımların olmuyor, ol, olmaması, bu gibi tasarımların olmaması filmi sığ hale getiriyor.
Yok bu arada hiç. Çalışılmamış olduğundan öyle.
Yani izleyiciye bunu nasıl daha iyi anlatırızın cevapları iyi bir şekilde tasarlanmadığı için filmler sığ olabiliyor. Bu filmde biraz böyle yaşlı erotizmi üzerine dönen bir hikayeye sahip. Zaten ilgimi çekmiyor.
Maalesef.
İlgisini çeken ve beğenenler de olabilir belki ama hani işleniş tarzının da çok etkileyici olmadığı fragmanından bile aşikar.
Erotik bir şeyler söyleyelim. Normalde söylenmiyor ya.
Ya sığlık,
<laughs> Falan yapıp böyle gülelim gibi yani, değil mi?
sığlık biraz şey de yani işte e, kocası kadınını, karısını öldürmek istiyor ama aslında bununla tam zıt bir e, mesaj verilmeye çalışıyor falan. Çok böyle kör göze parmak meseleler aslında bunlar. Şöyle de zannedilmesin. Biz şu anda filmi baştan sona izlememiş insanlar olarak fragmanından film incelemeye çalışmıyoruz. Bir filmin bir fragmanı nasıl e, aslında anlatabileceğini, ne olduğunu oradan nasıl görebileceğimizi anlatan güzel bir örnek. Yani fragmanı görünce filmi izlememeniz gerektiğini anlayabildiğiniz için biz ondan bahsediyoruz. Nitekim e, çokça da eleştiri yayınlandı zaten.
Evet.
Herkes de onlar üzerinden de fikrini verir ya da izleyip kendi fikrinizi de edinebilirsiniz. Ama ben mesela izleyip incelemeye değer bulmadım ve bu beni çok üzdü çünkü Ezel Akay, hatta bu filmin çekileceğini duyduğumda çok mutlu olmuştum.
Hmm.
Uzun zamandır film çekmiyordu. Yaklaşık on on iki yıldır belki, tam emin değilim. Film çekmiyordu ve hani böyle bir Neredesin Firuze gibi, yine Haluk Bilginer'in olması, Hacıvat ve Karagöz gibi böyle tamam o kadar bütçeler şu sıralar çok mümkün de değildi zaten ama yine o kreatiflikte bir iş olsa çok mutlu olurdum.
Evet.
Hani bir sonraki filminde belki eğer çekecekse öyle güzel bir iş yapması bizi çok mutlu eder. Çünkü çok gerçekten kıymetli bir adam olduğunu düşünüyorum.
Yani evet, mesela şimdi biraz önce söylediğin şey önemli aslında. Yani e, biz bu
Tabii önemli oğlum, ben söyledim.
afişinden veya gerçekten sadece fragmanından izlendiğinde, izlenmesinde yani bence e, izlendiğinde
Kendi kendine şu an şey yaptı. Herkes de anladı bunu. Yorumlara bekliyoruz.
sadece afişine bakıldığında veya sadece fragmanı izlendiğinde bunların insanlara nasıl gözüktüğünü tartışıyoruz aslında şu anda. Yani bakın bunlar şu şekilde de gözükebilir. Buna baktığında ulan ne kadar güzel bir şeymiş, bunu izleyelim de diyebilirsin.
Hı hı.
Ya da şu an bizim <laughs> dediğimiz gibi yani büyük ihtimalle izlenmeye değer bir şey değil. Yani buna zaman harcadığımda bana hiçbir şey katmayacak. Beni ne güldürecek, ne bir şey düşündürecek, ne de keyifli vakit geçirtecek.
Evet.
Yani sadece bu bile olabilir normalde. Çünkü ne eğlenebilirsin, ne düşünebilirsin. Hiçbir şey olmaz. Yani işte zamanımız güzel geçti gibi hissedebilirsin. Ama hani ben bunu niye izledim ya şimdi dedirtecek bir şeymiş gibi gözüküyor bu.
O yüzden de biz bunu izlememeyi düşünüyoruz. Belki de ama altta yorumlarda yazarsınız, dersiniz ki şö-, şurası şöyle iyiydi, bence şu bölümü izlenmeye değer gibi diyebileceğiniz yerler varsa biz bunları merak ederiz. Çünkü her kötü şeyin içinde de bazı güzel şeyler olur. Ki yani Haluk Bilginer var sonuçta.
Muhakkak da vardır mı içinde. Yani tabii ki onun oyunculuğu.
Bir tirat atar, bir dakikalık bayıla bayıla oturup izlersin filmin.
Aynen şu an buraya koyduk o en sevdiğim istiratını.
Aman kendini asmış yüz kiloluk bir zenci. Üstelik gece inmiş, ses gelmiyor kümesten. Ben olsam utanırım. Bu ne biçim öğrenci? Çok canım sıkılıyor.
Vay, çok iyi oldu gerçekten şu an. Yani diyeceğimiz o ki fragman izlemeyin, izlettirmeyin.
<laughs> Ulan onu, onu oraya nasıl oraya bağladın?
Bunu zaten afişten bile anlarsınız. Biraz daha görsel bilginizi geliştirin. Bu güzel filmlerin güzel afişlerine bakın.
Fragman da afiş de filmin aslında içine dahil tasarımlar ve bu tasarımlara bile yeterince uğraşılmamışsa ki bu Sadi'nin az önce dediği gibi aslında hani araya giren yapımcı ya da işte farklı hörtlü, bıyıklı amcalar yüzünden de olmuş olabilecek olsa da genel itibariyle görüyoruz ki fragmanı çok çok kötü olan işler genelde iyi çıkmıyor. Yani bu da onun bir örneği olduğu için ve önceki haftada fragman videosunda Sadi'yi yendiğim ama aslında burada sen haklı çıkıyormuşsun gibi oluyor. Ya da ben mi haklı çıkıyorum? Bunu, bunun kararını size bırakıyoruz.
<laughs> Yani geçen videoda da zaten
Yani şu anda hangimiz haklı çıktık? Fragmanı izledik. Ben izledim.
ne?
Fragman kötüydü. Filmi izlemedim. Kazançlı çıktım. Sadi afişe baktı. Filmi izlemedi. O da kazançlı çıktı ama sanki ben daha bir kazançlı gibiyim. Ben öyle hissediyorum.
Değilsin. Çünkü ben afişe bakmam benim on beş saniye.
Hayır, bunun kararını Yüce YouTube izleyicisi verir. Sen değil.
Benim on beş saniye afişe bakmam.
Yüce YouTube izleyicisi.
Sen ne kadar zaman kaybettin?
Hayır.
Söyle.
<laughs>
Söyle, burada her şey gerçeklikleriyle, doğruluklarıyla konuşulsun.
Destekçilerimize çok seviniyoruz. Şey, destekçilerimize çok teşekkür ediyoruz. Burada bu çocuğu ben ben bununla da burada muhatap olaraktan hadi hadi anam hadi
Bunun da cevabını vermeyerek, kaçarak yenildiğini zaten bu anda e, ortaya koymuş olduk sayın seyirciler. Ömer zaten her zaman böyle tartışmalardan kaçar. Buraları büyük ihtimalle kesmiştir. Kestiyse zaten bugünlük bende duracak kamera.
hayvan belgeseli koyacağım.
Onları ben e, koyarım kendim ayrıyetten. Sadi Gökay Gadış YouTube hesabına hepinizi beklerim. Aşağıda paylaşacağım.
Kudasai.